Selin, lütfen. Hadi başlayalım.
O yasağı niye koydun? Sakın performans falan deme. Kendin gördün. Biz küçücük ekip dünya kadar işi tamamladık ve o insanlar o zaman da evliydiler. Demek ki aşk performansı etkilemiyor, işe yansımıyor ve sen bunu anlamayacak bir adam değilsin. Başka bir sebebi var değil mi?
Başka bir sebebi falan yok. Böyle bir uygulamayla bugüne kadar karşılaşmamışsınız. Hepsi bu. Çoğu şirket bu yasağı uyguluyor zaten.
Anladın mı?
Yapma şunu. Bir şey diyeceksen de. Ama böyle çekip gitme. Böyle davranarak çıkmaza sokuyorsun her şeyi.
Söylememin bir anlamı var mı? Dinlemiyorsun ki. Sen benim hakkımda her şeyi biliyorsun. Ailemi, çocukluğumu, hayallerimi, arkadaşlarımı. Peki ben senin hakkında ne biliyorum? Hiçbir şey.
Dün gece sorduğun her soruya cevap verdim.
Vermedin. Ben sana çocukluğunu sorduğumda, büyüdüğün evi sorduğumda bana sırtını döndün. Aynı baban aradığında yaptığın gibi. Şu an seninle konuşmak istemiyorum Selin. Bu aşk yasağının da bir yarası var değil mi? Sana soruyorum ama geçiştiriyorsun. Ben seni anlamaya çalışıyorum ama bir adım bile yaklaşmama izin vermiyorsun.
Yaklaşmana izin vermiyorum, öyle mi? Peki. Bak. Bak bu eve. Benden bir iz var mı bu salonda? Ha? Mutfak. Demir'in mutfağı mı orası? Söyle. Veranda, bahçe. Nerede Demir Erendil? Yukarıda bir tane odası var. Başka bir şey var mı? Yok. Neden? Çünkü ben senin hayatının içinde yaşıyorum Selin. Bu yeterince yakın olmadı mı? Peki bu? Bu yakın değil mi? Bana uzun zamandır kimseye izin vermediğim kadar fazla yaklaştın. Fazla yakınsın Selin. Kendime verdiğim sözleri yıkacak kadar, koyduğum kuralları yıkacak kadar, sarsacak kadar yakınsın. Çok yakınsın. Bak bu eve geldiğimden beri bütün savunmalarımı tek tek yıktın. Beni ben yapan her şeyi yavaş yavaş siliyorsun. Yok ediyorsun.
Olmam dediğim her şeye razı oldum ben. Yapmam dediğim her şeyi yaptım Selin.
Ve pişman oldun. Değil mi?
Benim için hiç kolay değil.
Bu öpücüğün bu kadar canımı yakacağını bilseydim. Ben de seni öpmezdim. Demir Erendil. Benimle yakın olmak istemiyor Çiçi. Baksana beni öptüğüne de pişmanmış. Sanki ben dedim gel beni öp diye. Ya benim hayatımda yaşadığım en güzel andı. Böyle güzel bir andan nasıl pişman olur ki insan? Onun için sıradan bir şeydi demek ki. Öylesine bir anlık bir şey. Hiçbir anlamı yoktu. Kesin Alara'yı da öpmüştür o. Onun için pişman olmasına gerek yok ki. Onun dert edeceği bir aşk yasağı yok. Aptal aşk yasağı. Hepsi senin yüzünden.
Kolay gelsin hanımlar.
Ah, hoş geldin oğlum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İbo, iyi ki geldin.
Bütün gün ameliyatlarım vardı. Aramalarına dönemedim, kusura bakma.
Olsun. Şimdi geldin ya. Geç otur.
Zor bir gündü herhalde. Demir karar verebildi mi?
Bilmiyoruz. Yani Demir Bey bugün işe gelmedi. Sabah Selin'le toplantıya gitmişler erkenden. Sonra da ofise dönmediler.
Aa, Selin'le Demir bugün işe gelmediler mi?
<laughs> Ayol liseli aşıklar gibi işi kırmışlar demek ki.
Selin'i aradın mı?
Ya vallahi ben bugün bütün gün Bora ve Merve ile ilgilendim. Demir Bey gelmeyince onların da morali çok bozuldu. Yani ikisi de istifa edeceğiz diye tutturdular. Ay vallahi zor zapt ettim.
Peki Selin seni aradı mı?
Yani bir kısacık konuştuk. Da açıkçası hiçbir şey anlamadım. Dur ben onu bir arayayım.
Arama arama. Belki önemli bir şey konuşuyorlardır. Belki Selin Demir'i ikna ediyordur şu aşk yasağı kalksın diye.
Öyle mi dersiniz?
Tabii ya. Yani çok önemli bir konu konuşulurken araya zırt diye telefon çalarsa bütün hava bozulur değil mi?
Bak şimdi geçenlerde ne oldu?
Güzelim sen iyi misin?
Çok kötüyüm İbo. Her şey birbirine girdi.
Ne yaptı?
Ne yapacak? Bütün dengemi alt üst etti. Salak gibi oturdum ağlıyorum odamda. Ben artık bunu yaşamak istemiyorum ya. Ben dayanamıyorum artık.
Kapıyı açık, hemen gelip alıyorum seni.
Hayır istemiyorum. Zaten yok, kapıyı çarpıp gitti. Artık nereye gittiyse. Of bana ne ya? Ne yaparsa yapsın bundan sonra hiç umurumda değil.
Korkutma oğlum beni. Ne oluyor Demir? Bak anlatmıyorsan Selin'i arayacağım.
Efendim İbo.
Neredesin Demir?
Konum atacağım şimdi. Ona göre gelirsin.
Kime atıyorsun konu?
Selin'in arkadaşına.
Selin'in arkadaşına? Selin'in arkadaşı seni bu saatte niye arıyor peki?
Muhtemelen canımı okumak için.
Hayda. Ne yaptın oğlum sen? Tutamadın kendini değil mi? Gittin üzdün kızı. E ama ben sana söyledim. Sinirin geçmeden gidip konuşmak yok dedim. Demedim mi? Ne yaptın kıza? Kalbini mi kırdın? Ağlattın mı? Ne yaptın? Ne oldu?
Öptüm Vedat. Öptüm. Oldu mu?
E bu güzel bir şey. Sonra?
Sonra da
Evet.
pişman olduğumu sandı.
Kıza bunu düşündürecek ne yaptın acaba? Aşk yasağı yüzünden deme sakın. Hay ben senin kurallarına tüküreyim Demir'im. Gelsin Selin'in arkadaşı kırsın kalın kafanı. Ben hiç karışmıyorum oğlum.
Efendim Ayda.
Kızlar, ikiniz de merak etmekten içim çıktı ya. Hadi kalkın hep paya gelin.
Ben gelemem Ayda. Yani akşam kahvesini içsin. Babama Bora'yı söyleyeceğim.
Nasıl ya?
Nasıl ya?
Evlendiğini de mi söyleyeceksin?
Evlendiğinizde mi söyleyeceksin?
Yani o kadarına cesaret edemem de. İşte Bora ile ciddiyiz falan derim herhalde.
Ay kuzum Allah kolaylık versin. Suyuna git.
Ya Selin, niye gelmediniz bugün ofise? Ya bütün gün Bora ile Demir Bey'i bekledik.
Dolaştık biraz.
Allah Allah. Biz orada akıbetimizi öğrenmek için beklerken Demir Bey keyfini mi gezdiriyordu?
Yok Merve öyle değil, karar vermeye çalışıyor.
E ne karar verdi peki, söyledim sana?
İşte konu başka yerlere kaydı. Sonra da
Ne oldu sonra?
işte sonra da saçma sapan şeyler oldu.
Ne oldu Selin? Anlatsana bir düzgünce. Ya İbo da zaten bir sinirle fırladı gitti. Demir'le buluşacakmış.
Demir'le mi?
Evet. Sen bilmiyor muydun?
Ne alaka ya İbo ile Demir Bey?
Ay kızlar benim şimdi hemen kapatmam lazım. Ben sizi sonra arayacağım, tamam mı?
Haydi bakalım. Geldi arkadaş. Hoş geldin. İbo değil mi? Vedat ben.
Hoş geldin İbo.
Pek hoş gelmedim maalesef.
Otursana. Çay ister misin?
Sohbete de gelmedim Demir. Seni uyarmaya geldim. Bak o kız evde ağlıyor. Her ne yaptıysan kafası feci şekilde karışmış halde.
Biliyorum İbo.
Ha bilerek yapıyorsun yani.
İbo bak, durum senin anladığından çok daha karışık.
Basitleştirelim o zaman. Selin kolay güvenir. Güvenilmek ister. Sevgisini verirken cömerttir. Kimse mutsuz olmasın ister. Çabuk bağlanır. Sevdikleri hayatından gidecek diye korkar. Öyle bir insandır Selin. Sana gelince şirketini nasıl yöneteceğini bilemem. Ne karar vereceğini de sana ben söyleyecek değilim. Ama kuralların Selin'den daha önemliyse bu yüzden kalbini kıracaksan çık hayatından.
Vay arkadaş. Ne varsa gençlikte var.
İki kere kırılsın. Göreceğim ben onu sonra çık demek, kal demek ne kadar kolay oluyormuş.
Yok yok. Ben sevdim bu çocuğu. Olayın özünü tertemiz toparladı. Vallahi. Ee Demir'im? Sen ne karar verdin? Bu şirkette aşk yasağı var, kimse kimseyi sevemez mi diyeceksin?
Ya Vedat şuraya geldim iki kafa dağıtayım diye. Buldun ya, iyice darla beni, iyice darla. Bak, adam arkadaşını nasıl koruyor. Azıcık feyz al, feyz.
Biz de koruduk ya oğlum. Bak fark ettiysen adam dövecek gibi geliyordu ama bu kardeşin tak diye attı kendini ortaya, yumuşattı durumu.
Ne oldu? Kafamı kırsın istiyordun hani.
Git kızın gönlünü al. Ağlatmışsın zaten. Bak yoksa gerçekten ben kıracağım kafanı.
İyi tamam. Denerim. Hadi eyvallah.
Eyvallah. Aptal. Ağlatmış bir de kızı.
Uf! Sakın bir şey yapma İbo. Yalvarıyorum bak. Aklım karışık biraz. Sen de sinirli hanımda aradın. İyiyim şimdi. Lütfen İbo. Ne olur daha da karıştırma ortalığı.
Dövmedim merak etme. Bu seferlik sadece uyardım. Üzülme. Yat uyu hadi.
Of! Bazen her şey ne kadar zor ya. Demir'le her şey daha da zor. Arkadaşlarımın da ayarını bozdun.
Özür dilerim. Böyle köşeli bir adam olduğum için. Yaklaşmaya çalıştıkça köşelerime çarptığım için. Canım yandığı için. Bana yaklaşmana izin vermemeliydim. Ama ne zaman geldiğini bile anlayamadım. Belki bunun için affedersin beni. Çünkü seni uzaklaştırmaya gücüm yetmiyor artık.
Tek pişmanlığım seni daha önce öpmemiş olmak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.